Selam teknoloji severler. Artık videolarıma teknoloji severler olarak gireceğim. Bugünkü inceleyeceğimiz ürün, yani kutusunu açacağımız ürün Xiaomi'nin işte oda temizleyici Smart Air, böyle yazan bir şey, işte kompakt bir oda temizleyicisi. Odanın havasını temizliyor işte. Otomatik mod, bunun en güzel özelliklerinden biri otomatik modunun olması. Hadi şimdi ürünü kutusundan çıkartalım ve inceleyelim. Bakalım nasıl bir ürünmüş, almaya değer mi değmez mi onu bir değerlendirelim. Şimdi ürünü kutusundan bir çıkartalım. Kutuyu ilk açtığımızda şöyle karşımıza bir tane kullanma kılavuzu çıkıyor. Zaten bunu okumaya gerek yok. Şöyle ürünü çekiyorum. Şu şekilde direkt ürün geldi. Ürünü şöyle şuraya koyayım. En alt kısmında ise bir tane şarj adaptörü var. Bu adaptör de kalın uçlu çıkıyor. Yani o adaptörü kaybederseniz biraz bulmanız zor olabilir. Başka kutunun içinde hiçbir şey yok. Şöyle ürünün üstündeki silikonu da çıkartalım. Kutulama gerçekten başarılı. Hatta bunu bayağı bir sıkıştırmışlar, çıkmıyor. Çıkardım. Şöyle çıkartayım. Ürün gördüğünüz gibi şu şekilde, yani bakalım bir 2,5 karış falan. Şurasında Xiaomi yazıyor. Xiaomi ürünlerinin en sevdiğim özelliği, yani Apple ürünleri gibi. Ürünlerini bu kadar çok fazla işte şekilli şukul yapmıyorlar. Şöyle dışarıdan baktığınızda sanki bir Apple ürünü almış gibisiniz. Yani çok sade. Üstünde bir tane dijital bir ekranı var. Hatta burada ufaktan gözüküyor açma tuşu, işte tuşları gözüküyor. Dijital bir ekran ama tam yarı bir dijital bir ekran. Şöyle arka tarafında uygulamayı indirebileceğiniz bir yer var. Şuradan girişi var. Burada temizleme yeri var büyük ihtimal. Filtrelerinde şuradan gösterdiği gibi şöyle çeviriyoruz ve buradan filtreleri çıkıyor. Şu şekilde bir filtresi var. Bunları ya temizleyebiliyorsunuz ya da bunlar yine hepsi orada satılabiliyor. Ayrıca ben bunu hepsi oradan aldım. Linkini de aşağı koyacağım. Benim aldığımda indirimlerle beraber 3248 TL civarına geldi. Piyasadaki diğer hava temizleyicilere göre bence fiyatı gayet uygun. Bir de bunun ayrı bir özelliği var. Otomatik modu var. Yani bu da ne oluyor? Açıp kapatmayla sürekli uğraşmıyorsunuz. Otomatik modu alıp bir yere koyduğunuzda mesela içeride bir sigara dumanı algıladığında veya parfüm sıkıldığında bunu algılıyor ve otomatik olarak çalıştırıyor. Hadi gelin şimdi bir güç verelim buna. Bunu fişe taktım. Gelin şimdi şuradan yakın çekimle şuradaki ekranı size göstereyim. Şimdi şurada bir ekran var. Buradaki tuşa basıyorum şöyle. Ekranı açıldı şöyle. Size doğru bir düz şekilde döndüreyim. Şimdi şu an A yazıyor otomatik modda. Bir kere tıklıyorum. Gece uyku modunu alıyor. Bir kere daha tıklıyorum. Bu bizim bayağı sağlıklı olan bir mod dediğimiz veya ayarlanabilir mod dediğimiz mod. Şu kısımda ışığını kısıyor. Işığını tekrardan şey yapıyor. Şu an bayağı bir ses çalışıyor. Otomatik moda aldım. Burada havanın kalitesini bize gösteriyor. İşte sarı, yeşil, kırmızı olarak hava kalitesini bize gösteriyor. Ayrıyetten bir de bunu uygulama üzerinden çalıştırabiliyorsunuz. Şimdi size onu da göstereceğim.
Şu şekilde uygulamaya bunu ekleyebiliyorsunuz. Şimdi uygulamada açılsın, oradan size göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi telefonda havanın nasıl olduğunu görebiliyorsunuz. İyi veya kötü yazıyor. Zaten çok bir özelliği yok. Burada filtre kısmı var. Program koyabiliyorsunuz. İşte auto var, otomatik modu. Sleepy var ve manuel olarak ayarladığımız bir mod var. Bu kadar, yani çok fazla bir şey yok. Güzel yanı işte uzaktan kumanda edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ürünün kurulumu gayet basit. Zaten Xiaomi ürünlerinde böyle çok şatafatlı bir kurulumlar olmuyor. Direkt kurup uygulamasına bağlayabiliyorsunuz. Bence fiyatına göre hak ediyor. Çok fazla bir deneyimleme o şansım olmadı ama manuel modunu aldığımda, şimdi size buradan yansıtamam ama bayağı bir rüzgarı çekiyor ve o rüzgarı verdiğini, çektiğini ve verdiğini hissedebiliyorsunuz. Yani filtreleri temizleniyor. Tabii ki de uzun kullanım testini Instagram üzerinden paylaşırım. Bunu da nasıl anlarız? Filtrelerini çıkartırım. Eğer filtrelerinde bir renk değişikliği varsa demek ki gerçekten oradaki tozu, toprağı veya işte parfüm kokusunu falan güzel bir şekilde temizliyor demek. O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ve videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Ve ayrıca incelememi istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazın. Alıp sizin için kutusundan çıkartayım ve inceleyeyim. Burada paylaşayım dediğim gibi. Ama abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.